Merhaba arkadaşlar, MVC Kütüphane Otomasyonu serimizin 51. dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde kullanıcıları listeleyeceğiz. Hemen kullanıcılar controller'ı açıyoruz arkadaşlar. Controller içerisindeki kullanıcılar controller'ı açıyoruz. Ve indekse bir model tanımlıyoruz. Variable model eşittir. Kullanıcılar data access layer nokta get all. Bütün kayıtları listelemesini istiyorum. Parametre olarak da context'i gönderiyoruz. View içerisine de arkadaşlar model yazıyoruz. Şimdi view'ı da oluşturuyoruz. Add view admin layout kullanılacak. Evet arkadaşlar, index cshtml sayfamızda oluştu. Bunu kitaplardan alabiliriz arkadaşlar. Bir açıyorum. Şurada kitaplar var. Kitaplardaki indeksi açıyorum. Ctrl A ile bütün sayfayı seçiyorum. Ctrl C ile de kopyalıyorum. Buraları sildikten sonra yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şurası kitaplar değil, kullanıcılar olacak. Şurası ID'den sonra kullanıcı adı. Şifreyi göstermeyeceğiz. Kullanıcı kullanıcı olsun. Adına da gerek yok. Adı, soyadı, telefon, e-mail olabilir. Bu da kayıt tarihi. Şu silindi mi? Bunu siliyoruz. Yine şurayı siliyoruz. Buradaki şurası kullanıcı adı olacak. Item nokta ad soyad, telefon, e-mail. Şurası da kayıt tarihi. Şimdi buraya işlemlere bir tane daha buton ekleyeceğiz. Şurayı Ctrl C ile kopyalıyorum. Silme işleminden sonra görünsün. Bu rolleri Kullanıcının rollerini de bu şekilde göreceğiz arkadaşlar. Butona tıkladıktan sonra tabii. Şurası info değil de primary class'ını değiştiriyorum. Evet. Tamam, bu şekilde. Şimdi kullanıcı bir çalıştıralım önce. En son bu şekildeydi. Tabii burada bütün kullanıcılar işlem yapabilecek. Şimdi tabii bu da doğru bir yaklaşım olmaz. Yani kullanıcıları şöyle açalım. Direkt zaten indekse yönlendirecek. Tamam. Şimdi bunu herkes görüyor bu şekilde. Tabii yapmayacağız. Bu arada şunu şöyle yapalım hemen. Sondakini burası değildi. Şuradakiydi. Şunu silelim. Evet, silme işleminden sonra, yani silme butonundan sonra da bir işareti ekleyelim. Şimdi bakalım. Tamam, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu bütün kullanıcılara göstermeyeceğiz. Şimdi dersten önce de birkaç deneme yaptım arkadaşlar. Yani şimdilik uzun olarak göstereceğim. Daha sonra kısa yolunu bulabilirsem onu da sizlerle paylaşacağım. Bunu şu şekilde yapacağız. Şurası authorize. Örneğin mesela rolleri admin ve moderatör olan kişiler işlem yapabilsin. Tabii şu anda controller düzeyinde. İndekse herhangi bir şey yazmıyoruz. Şimdi login'e allow anonymous diyoruz. Yine arkadaşlar post tarafına da aynı attribute'ü yazıyoruz. Login postuna. Yine burada arkadaşlar kayıt ol işlemi içinde yine allow anonymous, HTTP post içinde yine aynı şekilde herkes ulaşabilsin yani. Ve ulaştıktan sonra bir de post işlemini de gerçekleştirebilsin aynı zamanda. Şöyle allow anonymous, allow anonymous. Tamam. Şimdi bakalım.
Kullanıcılar bakalım listelenebiliyor mu? Evet arkadaşlar, kullanıcıları gördüğünüz gibi listeleyemedik. Peki login. Login zaten gerçi şu anda açık. Şimdi şifremi unuttum. Tamam. Güzel. Üye ol. Bu da tamam. İşlemleri gerçekleştirelim. Bir bakalım, şöyle deneyelim. Şimdi bu bir admin kullanıcısı. Şifresini de girdim. Şifre yanlış diyor. Neyse. Ya da şunu girelim mesela. Bir bakayım arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar değiştiriyoruz şunu. Şimdi bakalım. Evet, şu anda giriş yaptık. Tamam. Şimdi kullanıcıları bakalım listeleyebiliyor muyuz? Tamam. Kullanıcıları listeleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada roller mesela şöyle görüntüleyebilmemiz lazım. Tabi roller üzerinde değişiklikler de yapabilmemiz lazım. Ayrıca rollerle ilgili de bir controller oluşturup rolleri de düzenlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.